Herkese selam arkadaşlar. Ben gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir şekilde Ümit atıyoruz. Hepinize hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, Saylas abiyle birlikte güzel bir şekilde atıyoruz. Hoş geldin Saylas abi, hoş geldin. Bu attığı iş ne abicim, bak böyle olmaz. Quit atalım.
Ya kapıdan girdim işte.
Ha helal be. Silah almamız gereken konular var. Ah M yedi buldum. Helal.
Lan çocuk.
Ne satmıştım. Finish attık, güzel.
Çatıda var, gel. Evet, çatıda.
Aşağıda abi. Güzel. Bunu mu vurdun?
Evet.
Helal. Diğer tarafları biz burada bir kaskele kalalım bence. Dur ona bir tane bomba deneyeyim ya bir. Bir tane bomba attım.
Arabaya bindim.
Arabaya mı düştü?
Bakın ben.
Aa dur. Bir aşağıdan bir tane kaskele kalalım, sonra gidelim.
Üç kişiler bu arada.
Ben en az iki oldukları garanti zaten de. O arabayla kaçtı mı? Birisi arabayla gitti galiba, değil mi?
Bak bakalım. Olabilir, bilmiyorum.
Araba sesi aldım ben. Çok değişik sesler var. Bunlar niye bayınca oynamıyor?
Evdeler hepsi.
Aha. Bu ne oğlum?
Rezon.
Ha Rezon aynen.
Sana mı çıktı?
Kaskele üç buldum ben. Bana sıkmıyor. Bu gitmiş galiba. Burada ayak sesi falan. Aha var. Tam burada.
Öldü buraya gidiyor.
Burası bir tane baygın.
O araba herhalde kaldırmaya falan gitti artık.
Hayır hayır, burada iki ayak sesi var. Çatıda olabilir, haberin olsun. Büyük ihtimalle çatıda zaten. Bak çık bir. Burada mı? Yo. Ama iki aldım ya ben buradan. Orada mıymış bak. Araba var yok değil mi burada? Tamam. Bu tarafı ilerleyelim istiyorsan abi. Yok bekliyorlar ya. Aha. Kaldırma yerinde de birisi ilerliyor buraya doğru.
Bak.
Bekle. Duvarda. Ben bunu vururum.
Molotof attı lan biri.
Tamam. Tamam, kili çaldım.
Eşyalı var onun da.
Gir gir içeri gir gir. Bir
Eşyalı var ha, çocuğun kaçıyor. Helal.
tane daha var. Helal. Direkt kaçtım.
Bir önünde.
Var mı bir tane daha? Geldim.
Sana canaz vurdun onu.
Lan iki mermi yedi. Mermim bitti Allah'tan. Helal helal. Uzaktan pikliyor. Dur soldan gidelim ya. Ya zaten
Aha.
yine arkalandı birisi.
Bence sağ oynayacak gel.
<laughs> Aynen birisi arkalandı yine. Burada çok arkalanıyoruz arkadaşlar. Bir Erangel'in güncellemesini bekliyoruz. Bir daha girmeyeceğim ben Livik. Tam burada.
Kaçıyor. Lan.
Hadi de burada kilini çalmaya çalışıyor lan.
Evet evet. Kayada mı?
Şu kayada. Evet evet.
Bilmiyorum. Ben koşuyorum. Piklerse vuracağım.
Headshot body'si var ya, git vur.
Molotof atıyor. Tam bu öldü ya. Can da basamamış. Güzel. Arkasına dikkat edelim de.
Kaldırmaya ne bakacağım.
Araba yok mu ya? Araba olsa da gidelim arabayla rahat rahat. Burada arkalanırız. Abi altı x'e dört x var, hangisi lazım? Bak arkadaşlar kaldırma yeri doluydu.
Bunlar hala pusuyor büyük ihtimalle evde ya.
Buraya bir bakalım. Belki çıkmışlardır. Yoklar mı? Büyük ihtimalle arkadan kaçmışlar ya şuradan. Yok gibi.
Bakacağım yine ben.
Ben supportlamaya çalışıyorum oyuna ya. Ya bak şu mavi mavi var ya, mavi ev.
Boş galiba.
Erangel'e gelse çok iyi olur ya.
Aa var var var.
Neresi?
Ses aldım lan. Mavi evde.
Tamam dikkat et. Go. Bilmiyorsun bir anda oyuncu mu çıkıyor, bot mu çıkıyor? Aha buradan sıkıyorlar. Gel gel gel. Aynen. Umut, Umut falan burada.
Gördüm geliyor.
Tamam. Şu aşağıdaki evlerde büyük ihtimal aynen. Aha gördüm. A V M'ci gitti galiba. Bu arada dikkat et. Helal. Çok iyi.
Nice.
Son bir.
Bu kaldı evde.
Duvarda mı?
Galiba evin içinde bence.
Duvarda birisini gördüm de baygın değilse o. Tamam eve girmiş, eve girmiş.
Kaçtı bence o göt korkusu.
Ay bu nasıl bir ev? Burada var ya gideriz. Tamam mantar.
Sağda.
Aşağıdaydı galiba değil mi?
Yukarıya yakayım ben, sen aşağı bomba at.
Geliyorum.
Aşağıda aşağıda.
Helal.
Sağdan birine sıkan vardı ha.
Aynen aynen. Araba vardı arkada. Motorla onu alıp geleyim mi? Aha. Vallahi bir korktum ha. Botmuş. Ha yeni araba. Bu araba şey diyorlar. Miramar gel Miramar'a gelse güzel olur falan diyorlar.
Yani bence leş gibi bir araba.
Hem üstü açık.
Hem hızlı gitmiyor. Tekerleri çok açık gider falan.
Aynen o da var. Ama Miramar'daki arabalar da iyi değil ki.
Ha. Aha.
Tamam şu sağ tepede duracağım ya. Evin üstüne bir çıkalım.
Aa evde evde evde. Leş var burada evde.
Helal.
Nice. Bir yere sıkıyor ama bir yere bakıyordu bu.
Bilmiyorum şu tepeden birisi koşuyordu, onu vurdum ben.
Ona bak. Aha sis geldi.
Aa bomba. Alana gitmemiz lazım lan.
Bomba mı sis mi? Aha.
Ben alana doğru koştum. Tamam. Alan iyi vuruyor bu arada. Fazla vuruyor. Baygının büyük ihtimalle gelecek. Tamam. Ben aynı takım sandım bunları. Fark yok mu?
Tamam, ikisi de gitti.
Helal.
İki vardı orada. Bomba atan nerede?
Bir kaldı. Ha bu da zıp. Gel gel burada önümde. Biden yerde kaldıracak şimdi.
Zıplamıyorlar ya. Bir tane bomba attım. Helal.
Helal.
Watch out!
Bombadan iyi hasar yedi ha.
Helal.
Son bir. Tamam. Çok güzel lan, on beş kilom var. Bu arada on beş kilo burada iyi bence.
Bence de çok iyi bu arada.
Bilmiyorsun, bir sürü bot var.
Ben giriyorum on iki falan on üç falan anca çıkıyor. Görüyorum.
Son bir nerede acaba? Bir bir vs iki yiyelim de bir keyfimiz yerine gelsin.
Five minutes later.
Bir insan bir ses yapar be kardeşim. Dağılalım bence ya. Yani info alayım. Beni finishlesin, bir şey olmaz da.
<laughs> Evde bir yerde pusuyorlar, ben evlerin içine bakıyorum.
Evlere bak, ben de dışarıya geleceğim o zaman. Şu tepede kalayım ben ya. Arkadan falan gelir diye. Ben, ben burada kalacağım.
Ananı kim orada?
Oradan pusuyormuş.
Yanlışlıkla vurdum.
Duran uçak. Sıkıntı yok. Bakayım neredeymiş bir saniye, merak ettim.
Oh.
Ya insan bir gelir buraya.
Helal.
Bunun saygısı yok ya. Burada niye yatmıyorsun ki de?
We are number one.
Tamam tamam. Ellerine sağlık Saylas abi, teşekkür ediyorum. Bir saniye arkadaşlar, gördüğünüz gibi videomuzun sonuna geldik. Ee, yeni güncelleme bu arada ayın on dokuzunda geliyor. Erangel güncellemesi. Ee, onu bekliyoruz. Ee, fazla Livik videosu falan atmayacağım. Çünkü gördüğünüz gibi işte rakipler çok değişik. Yani çok bekliyorlar. Ee, sıkıntı yok ama güzel bir şekilde Saylas abi çağırdım yani. Vallahi tek vuramadık, bir şeyler yapamadık ama sıkıntı yok. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ee, öpüyorum sizleri arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Like'ınızı, abonenizi atmayı unutmayın. Bay bay.
Minimum, minimum слов, minimum, minimum stress.